İkisinde orta sahasında öyle çok fazla defansif özelliği gelişkin oyuncular yok. Kesin kırmızı kart çıkar.
Bitiriyor muyuz?
Tahmin.
Tam son tahlilde hani Metin Hoca'nın formülünü izninizle alıyorum.
Estağfurullah.
Derbilerde hep daha fazla ve ihtiyacı olan kazanır.
Ama o formülü Metin Hoca bulduğu için başka bir formül
Ya
<laughs> Tamam,
gibi.
söyleyeceğim bir şey şimdi değil mi?
formülü alıp tamam işte daha fazla
Skor söyle.
Bir şeyler söyle.
Skor söyle.
ihtiyacı olan kazanır ne demek?
Fenerbahçe kazanacak diyor.
Fenerbahçe.
Öyle diyorsun.
Gibi geliyor ama benim tahminim hiç tutmaz.
Beşiktaş maçını hatırlıyor musun?
Aman sevgili izleyiciler, bana uyup da sakın oynamayın.
Beşiktaş Galatasaray maçını hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, onu söyleyecektim. Senin rahatlığın vardı yine.
Evet.
Çok rahattı. Kesin Galatasaray alır diyordu. Ama her zaman da Hasan Şaş böyle aynı adama aynı çalımı atamaz. O da bir gerçek.
20.45'te görüşelim.
Kapatıyor muyuz? Şunu da söyleyelim ama lütfen.
Kapatıyoruz. Buyur.
Beşiktaş Galatasaray maçını hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, onu söyleyecektim. Senin rahatlığın vardı yine.
Evet.
Çok rahattı. Kesin Galatasaray alır diyordu. Ama her zaman da Hasan Şaş böyle aynı adama aynı çalımı atamaz. O da bir gerçek.
20.45'te görüşelim.
Kapatıyor muyuz? Şunu da söyleyelim ama lütfen.
Kapatıyoruz. Buyur.
Tabii Fenerbahçe'nin ağırlığında geçti ikinci yarı. Emre'nin bir frikiği vardı. Arkasından Kuyt'ın tamamlamadığı bir pozisyon. Musa Sow'un bir pozisyonu vardı. Muslera nefis çıkardı. Genellikle Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle geçti ikinci yarı. Galatasaray tam anlamıyla oyuna ikinci yarı ortak olamadı açıkçası. Fenerbahçe gol atabilirdi. Oyunda değişiklikler oldu. Emenike çıktı, Alper girdi. Çok bir şey değişmedi açıkçası. Ondan sonra Diego Webo değişikliğini gördük ki Diego sahada iyi duran oyunculardan biriydi. Orada Kuyt Webo değişikliği de olabilirdi. Ama İsmail Hoca bu yönden tercih kullanmadı. Bu dakikalarda ben Fenerbahçe bayağı bir efor sarf etti ikinci yarı. Galatasaray biraz daha gelebilir Fenerbahçe'nin üzerine. Ama görünen o ki çok büyük hatalar olmazsa, yani çok büyük gol pozisyonları olmazsa
Bu arada gol oldu hocam. Kuyt atmış. Sizinle konuşurken.
evet.
Evet, Kuyt topu ağlara gönderdi. Fenerbahçe 1-0 öne geçti. 81. dakikaymış.
Evet. Yani Fenerbahçe'nin ikinci yarı üstünlüğüyle geçmişti. Yani Fenerbahçe'nin daha önce de pozisyonları vardı, gol atacağı pozisyonlar vardı. İşte atan maçı da bir şekilde kazanıyor. Galatasaray yani çok büyük gol pozisyonları olmazsa
Bu arada gol oldu hocam. Kuyt atmış.
evet.
Sizinle konuşurken. Evet, Kuyt topu ağlara gönderdi. Fenerbahçe 1-0 öne geçti. 81. dakikaymış.
Evet. Yani Fenerbahçe'nin ikinci yarı üstünlüğüyle geçmişti. Yani Fenerbahçe'nin daha önce de pozisyonları vardı, gol atacağı pozisyonlar vardı. İşte atan maçı da bir şekilde kazanıyor. Galatasaray da ilk yarı değerlendirmeler yapamadı. Yani pozisyonlara değerlendirmeler yapamadı. Fenerbahçe girdiği pozisyonu değerlendirdi.
Hocam.